Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu evimi yapacağım demiştim. Şimdi yapacağım. İlk önce şöyle yapacağım buralara. Merdivenleri kır. Ne oluyor lan? Ben bundan koymadım. Sanki şundan. Şimdi burada. Ne oldu lan? Varmış bir tane. Ne bu duvarlara geldi? Şu ortaya şöyle bir ışık yapayım. Şu anlık. Tüm ışıkları kırayım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. Şuraya bir tane koyacağım. Arkadaşlar bu arada abone olup like etmeyi de unutmayın. Şimdi yapalım. Kıracağım duvarı. Kır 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 kır. Arkadaşlar hepsini kır kır kır. Koyalım.
Blockcraft.
Hmm, şimdi bunlar karşısın azıcık bir şey ışık veriyor zaten. Ne oluyor?
Anne.
Kır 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 kır.
Anne. Anne.
Kır hepsini kır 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 sana.
Tık.
Şunları. Sonra buraları tabii ki de şey yapacağım. Ortaya yapacağım şimdi.
O da az önce, az öncekinden mi yapacaksın?
Ortasında da şu olsun ağaç. Yine bir kare kırayım.
Bundan alayım. Bir de şey bu merdiven yine bu ışıktan. Bundan sonra bak. Güzel olmadı mı? Bence gayet de güzel oldu.
Sabah olmuş nerede olduysa.
Olur. Ben niye çıktım dışarı?
Öğrendim nerede olduğunu.
Ama ben buraları yapmadım işte. Ben oraları yapacağım. Niye bundan koydum ben? Dursun sonra bundan.
Ama bu kadar da o yeni gelen karakter almıştı.
Evet aldım. Ne var mı iPhone?
Çok pahalı karakter.
Ne var, alamaz mıyım? Arkadaşlar yarın Emir Ali Brawl Stars oynarsa kardeşimle birlikte ya bir de Emir Ali oynarsa Brawl Stars oynayacağız hepimiz. Amcamı kırdım. Buralarda beyaz şeyden. Bundan değil.
Ben gördüm şurada.
Ya ikide bir cam kırılıyor. İşte şey kırılıyor. Işık ya. Cam kırılma sesinin aynısı yani.
Ya ışık ışık.
Ama cam kırılma sesinin aynısı. Ben ona cam diyorum o yüzden. Ben buradakini kırmayı unutmuyorum. Kırıl artık her yerdekini.
Lan sen buraya bin güne bitirirsin, bin güne. Bir tane uğraşın başka
Ben burayı koyayım. Oğlum yapması uzun sürdü. Kafadan kırıyorum vallahi. Yere. Ben şuraya kıracağım oraya. Neyse. Nereye koyuyorum?
Öyle bilmedim diyor.
Yok. Ya. Bin güne mi bitirirmişim? Hayır.
Dünya bitirirsin.
Göreceğiz bakalım bin güne mi bitiriyormuş. Bence çok güzel oldu. Güzelin güzel oldu Allah.
Şimdi evin içini yapayım içini.
Ne yapacağım? Gerekli malzemeleri sen duracaksın. Yatak, yatak, yatak. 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 Kitaplık. Bundan. Sandık. Fırın.
Lan bundan da. Şu eşya koyma şeyinden.
Oğlum böyle demedim lan ben. Dedim.
Abi ikimizin mi bura? Kimi?
Benim.
Ya ama. Burada iki kişi yaşar ama.
İki kişilik yapamaz mıyım? Bence güzel oldu. Şimdi şuraları sandığımızı koyayım. Sandık koyayım.
Anne ben ikimizin olsun.
Şuraları da. Bu değil. Kuru kafa. Yok oğlum bunlar değil. Sen de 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 değil. Bundan kuru kafa çıkmak bilmezmiş. Bundan deneyelim. Ben burada bu dursun. Güzel oldu. Bak kafada.
Am,
Kartal çıkma lan. Adam. Bak hemen.
am benim ne tanısın ya?
Vallahi. Oğlum buraya da buradan yapacakmış sizlere. Amin. Hadi. Çıkartık. Ne çıktı lan öyle? What? Lan onu niye kapat? Ya sabır. Bu ne aman? Anam kuru kafa çıkmıştı. Bu dursun güzel oldu. Oğlum kuru kafa çıkmıştı lan. Bari buraya çıksın kuru kafa. Kafadan sal. Oha ne çıktı lan öyle?
Annem böyle zıplayıcı.
Ayı kadar şey. Oğlum ayı kadar şey çıktı az önce. Tamam.
Bu mu?
Aha kuru kafa. Aman aman basma. Güzel oldu.
Anne ben şurada benim yerim olsun. Sana güzel yer bulamam.
Lan bir sus bir sus.
İkimiz ne bura?
Böyle yaparsan olmaz. Susarsan. Vallahi çalışmamasa. Bakma bir kere de bir kere de bakma. Şuraları şeyden koyacağım. Çalışma masası. Başka ne yapabilirim?
Abi aydayına giy.
Başka ne yapabilirim oğlum?
Bütün bittikten sonra haydi bir kere.
Tamam. Ara bir tane X kitaplık.
Sana sürpriz yaptım haydi haydi.
Tamam tamam.
Ama her yerde de kitaplık olmasın. Kır artık şunu. Sonra şey alayım. Gel şuraya. Ben oraya demedim. Ay şuraya. Ay oğlum.
Bu ışık kabak mı?
Evet ışık bak.
Ne kadar da güzeldirdi.
Allah güzel oldu. Çalışma masası koyayım yani şuraya da bir tane.
Ha?
Ana bundan yapılıyormuş bir tane. Ve arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Bence ev çok güzel oldu. Akşam da olmuş.
Abone olup like atmayı unutmayın.
İyi.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.